Merhaba arkadaşlar, ben Çam. Bugün,
Ben de İbrahim.
e, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. E, otuz tane kutu açacağız. Burada bekliyor.
Peki Çağan bunları nasıl kazandı?
E, görev yaparak.
Hepsini biriktirdin mi bizim için?
Evet.
Toplu açmak için mi yaptın bunu?
Evet.
Peki heyecanlı mısın?
Evet.
O zaman ne yapalım?
Basalım.
Ve açalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet. Birinci kutumuzu açtık. seksen dört. Bakalım karakter gelecek mi?
Yok gel.
Hayır. Şimdi ikinci daha. Bastık.
Uh.
Hayır.
Yok. Yok.
Dur bakalım, heyecan yapma. Belki gelecek. Daha yirmi yedi tane kutu var.
yirmi yedi.
Bakalım. Oo, altın.
Çok, çok altın verdi ya. Bundan çıkmazsınız da açalım. <laughs> Benden bundan çıkar belki. Bakıyorum.
Yine hiçbir şey gelmedi. Devam edelim. Daha çok kutumuz var.
Açtım. Yok. Belki çıkmayacak, ne biliyorsun?
Belki de hiç çıkmayacak, evet. yirmi sekiz. Devam edelim. Neyse, en azından altınlarımız birikti. Biraz da ben açayım mı?
Aç.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Belki benim şansıma. Oo.
Ya. Hızlı aç. Altınlarımız kaç olmuş? O. Kutular gidiyor. O seksen altı bundan çıkar. Güzel çıktı.
Evet.
Bunlar kızmış bak.
Oo, kırk dört.
Bir fazla tamam.
Hayır.
Dur bak. Bak gözü, gözünü kapat.
Kapattım. Siz de kapatın arkadaşlar. Hayır.
Hadi bundan çık ya.
Beraber basalım. Getir parmağının ucunu.
Ha, dur göz.
bir, iki, üç. Oo, yine çıkmadı. Hiç çıkmayacak herhalde.
Bunu sizler için açıyorum. Dur. Hadi ikimize geç.
Kapattım.
Açtım.
Oo, gene çıkmadı herhalde.
Dur. Yavaş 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 açalım belki çıkabilir. Yoksa aç.
on altı tane kaldı. Yarısını açtık. Oo.
Pam!
Pam. Pam geldi.
otuz iki karakterim oldu.
Hayır, orada değil.
Wow. Oo, ben nerede?
Nereye gitti o Pam?
Ben, ben, ben az önce çıktı ya, buraya gelmiş. otuz üç karakterim oldu.
Hmm.
Kaç karakterim eksik? Kaç? Kaç?
on dört.
on dört. Şimdi açıyorum.
Tam yarı, yarısını açtık ve bir tane karakter aldık şu an.
Evet.
Bakalım bir karakter daha gelir mi?
Bunlar çıksın. Gelmez.
Evet. on üç kaldı.
U.
Oo, gene altın bayağı güzel kazandık. kırk sekiz.
kırk sekiz. Çıkmadı. Aç.
Yavaş yavaş.
Oy. İş kaldı, iş kaldı, iş kaldı.
Tamam. Şimdi bir tane de ben deneyeyim benim şansıma.
Baba lütfen çıksın, lütfen, lütfen, lütfen.
Bakalım. Bastım. Oo, çok iyi. Aa, aksesuar geldi.
Hayır ya. Altı var.
Hadi çok az kaldı.
Yakınsız ben gideceğim. <laughs> Şaka yaptım. Kem çıktı ama ya.
Oo, ha, jeton katlayıcıymış ya. Dur, altı tane. Son altı.
on altı.
Basıyorum. Basıyorum.
Bas, bas.
Basıyorum. Bastım.
altmış üç. altmış üç diyor. altmış bir. Lütfen çıksın ya.
Kaç? Son dört.
Tuy.
Oo, burnunu açıyorsun kral.
Tuy. <laughs>
Oo. Evet, sanırım tek karakterde kaldık Can.
Tuy. Son kaç kutu? Son iki kutu.
Evet.
Lütfen bundan çıksın. Çıkmıyor. Bak.
Ve son kutu. Hadi bakalım.
<laughs> Ya heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın? Hadi.
Aç. Açamayacağım.
Açamayacak mısın?
Açtım.
Oo.
Ya.
Ve bitti arkadaşlar.
Em, baba. E, ooo.
Kaç tane altının olmuş Can? bin dokuz yüz doksan dört tane.
E, Pem çıktı. yirmi.
Hı hı.
E,
Bir tane de kime gelmişti o? Hmm.
Broka broka brok.
Brock'a. Nerede?
Brok brok.
Bir tane yıldız gücü gelmiş. Neymiş o? Bir bakabilir miyim? Nerede? Brock.
Baba bir tane bir tane oyun oynayabilir miyim?
Bir dakika bakalım. Bu neymiş? Roket bağları.
Baba.
Etrafındaki zemini patlatıyor ve kendini havaya fırlatıyor. Oo Can, çok güzelmiş bu da.
Güzel. Dur. E, otuz üç.
Tamam bu.
Dur. E, bir tane Pem'le oyun oynayabilir miyim?
Hayır, sadece onu denemeye al bence. Oyuna girmeseydin bence.
Ama dur. De, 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 deniyorum, deniyorum, deniyorum. Nasıl karakter çıktı?
İyi, iyi üç vuruş, üç vuruş da öldürdü ha.
Hmm, güzel atıyor değil mi?
Bir de destansı. Annemi soracağım bunu.
Hmm.
Denizde de soracağım. Deniz. Tamam. Haydi bakalım gelecek Osman. Haydi bakalım gelecek Osman. Haydi bakalım gelecek Osman. Haydi bakalım gelecek Osman. Bana girdin hep saldırdın değil mi? Öldü.
Oo. Çok iyiymiş lan bu.
Evet. E, biz bununla hep girip e, şey çok güçlüymüş bu karakter. Karakter e, oyunda oynayabiliyoruz. Arkadaşlar ne bildiniz böyle kutu biriktirip açabilirsiniz, karakter çıkar belki. Nerede?
Evet,
Öldür. Öldür. Öldü.
Nerede orada sıkıştı, hadi hadi. Hı.
Öldürdüm. <laughs> Öldüreceğim çıktı yüzüne aldım. Dokuz. Arkadaşlar bu video bu kadardı. E, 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 kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bay bay.